Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Bu hafta karşınıza bütün dünyanın konuştuğu önemli bir toplantıdan, bir forumdan geliyoruz. Antalya Diplomasi Forumu bu yıl ikinci kez yapılıyor. Bir anlamda alternatif bir Davos toplantısı diyebiliriz. Dünyanın farklı yerlerinden Dışişleri Bakanlarının, iş insanlarının ve diplomatlarının geldiği, Antalya'da buluştuğu, dünya meselelerini konuştuğu, kimi lokal, kimi genel meseleleri tartıştığı bir forum. Bu forum ikinci kez yapılıyor olmasına rağmen Türk diplomasisi ve dışişleri anlamında büyük bir başarıya imza attı. Şu anda Rusya'nın işgal ettiği Ukrayna'nın Dışişleri Bakanı ile Rusya Dışişleri Bakanı savaş başladığından beri ilk kez aynı masanın etrafına oturdular ve Mevlüt Çavuşoğlu'nun eşliğinde, moderatörlüğünde bir barış konuşması yaptılar. Gerçi toplantıdan bir sonuç çıkmadı. Ancak önemli olan böylesine bir konuşmanın başlıyor, diyaloğun başlıyor olmasıydı. 5N1K'nın yapımcısı Kenan Taş da Antalya'da kapalı kapılar arkasında yaşananları araştırıyor. Çeşitli büyükelçilerle, diplomatlarla konuşup olan bitenin perde arkasını sizler için anlamaya çalışıyordu. Kenan Taş şu anda Antalya'da karşımda. Kenan, kimlerle konuştun? Oradaki hava ne? Gerçekten bütün dünyanın gözü Antalya'daydı. Neler yaşanıyor orada?
Cüneyt Özdemir, Antalya Diplomasi Forumu'ndan herkese merhaba. Biliyorsunuz Antalya'da ikinci olarak düzenleniyor bu ve son zamanların belki de dünyadaki en önemli etkinliklerinden birisi, en önemli diplomasi forumlarından bir tanesi. 19 ülkeden yaklaşık devlet başkanları düzeyinde katılım var ve 72 ülkeden de bakan düzeyinde katılım var. Burada neredeyse binlerce kişi Antalya'yı 3 gün boyunca mesken tutmuş vaziyette. Bunun en önemli noktalarından bir tanesi de şuydu. Biliyorsunuz Ukrayna'da ve Rusya'da bir savaş halindeler ve Türkiye arabuluculuk rolü üstlenmiş vaziyette. Tüm dünya Rusya'ya sırtını çevirmişken Türkiye bir çözüm yöntemi arıyor, bir çözüm bulmaya çalışıyor. O sebeple de Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanları Sergey Lavrov ve Kuleba Mevlüt Çavuşoğlu'nun önderliğinde biliyorsunuz bir görüşme gerçekleştirdi ve görüşmeden henüz bir şey çıkmadı, bir sonuç çıkmadı ama ve lakin bu görüşmelerin sürebileceği belirtildi. Karşılıklı konuşmalar vardı. Lavrov'un basın toplantısında sarf ettiği sözler vardı. Kuleba Lavrov'a kendisi herhalde buraya dinlemeye gelmiş dedi. Pek karar vermek için gelmemiş dedi. O sebeple ilk toplantıdan henüz bir şey çıkmış gibi değil. Burada farklı farklı devlet başkanları var ve en önemli konuklardan birisi de bence Türkiye'nin de normalleşme sürecine girmeye çalıştığı Ermenistan Dışişleri Bakanı buradaydı. Afrika'dan, Asya'dan, farklı farklı yerlerden Dışişleri Bakanları, devlet başkanları burada diplomasiyi konuşuyor ve yarın da konuşmaya devam edecek. Diplomasi forumu devam ediyor. Biz de burada farklı farklı röportajlar yapmaya devam ediyoruz. Onlardan bir tanesi de 75. Genel Kurul Başkanı olan Büyükelçi Volkan Bozkır'dı. Volkan Bozkır'a Birleşmiş Milletler'in işleyişinden, yapısından, kriz dönemlerinde nasıl çaba sarf ettiğinden ya da etmediğinden mi Neresinden bakarsanız bakın en çok tartışılan kurumların başında geliyor Birleşmiş Milletler. Ve en önemlisi Ukrayna'da bir barış sağlanacak mı yakın bir dönemde? Onları sorduk kendisine. Gelin isterseniz röportajımızı izleyelim. Sayın Volkan Bozkır, hoş geldiniz 5N1K'ya. Birleşmiş Milletler bir süredir tartışılan bir kurum haline geldi. Siz bu süreçle ilgili ne düşünüyorsunuz acaba?
Tabii Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkmış bir yapı. IMF ve Dünya Bankası gibi aynı sistem içerisinde. Ve maalesef 21. yüzyılın sorunlarına 21. yüzyılın araçlarıyla çözüm bulunması gereken bir ortamda Birleşmiş Milletler'de şu anda özellikle son Afganistan ve Ukrayna krizlerindeki bir anlamda aciz durumu sonrasında gerçekten sorgulanır hale geldi. Bunda tabii kurulan yapının o günün şartlarına belki uyması ama bugünün şartlarına hiç uymaması yatıyor. Siyasi, belki dünyada aşı gibi, sağlık gibi, eğitim gibi, insani yardım gibi konularda gerçekten çok başarılı. 200 bin personeli bütün dünyada emek sarf ediyorlar. UNICEF'i, UNESCO'su, UNCTAD'ı ve bütün diğer kurumlar. Ama siyasi konulara gelince her işte siyasi konularda olsun, bürokraside olsun, sporda olsun, iş dünyasında olsun başarı beklenir. Ve başarı kaydedilmediği takdirde de bütün bu kurumlar ve kişiler sorgulanır. Birleşmiş Milletler'in birkaç on yıl geriye doğru siciline baktığımızda kayda değer bir başarısı yok. Ve daha ziyade Güvenlik Konseyi ağırlıklı siyasi konular görüşüldüğü için Güvenlik Konseyi'nde de herhangi bir ülke ulaşılması mümkün olan bir sonucu bloke edebildiği için Birleşmiş Milletler'in de bir anlamda başarısızlığı oluyor. Ayrıca bir de şöyle bir şeyi var. Birleşmiş Milletler genellikle sorunlar ortaya çıktıktan sonra geliyor mahalle. Yani Afganistan'da bunu gördük. Bütün olay 6 ay herkesin gözünün önünde cereyan etti. Birleşmiş Milletler kendi personeli bile oradan çıkarabilme tedbirini alamadı. Ama ne oluyor? Olay meydana geliyor. Arkasından işte insani yardım, şudur budur diye ortaya çıkıyor. Halbuki Birleşmiş Milletler olayların önünü alacak bir mekanizma da kurması lazım. Nasıl? Bu sadece askeri olması da şart değil. Yani oradaki son derece saygınlığıyla, kurduğu ilişkilerle önceden toplumun belirli kesimleriyle irtibat kurarak bazı önlemleri alabilir. İkincisi tabii Genel Kurul Güvenlik Konseyi ilişkisi bence çok önemli. Ben Genel Kurul'un başkanlığı yaptım ve bunu birçok kez yaşadım. Güvenlik Konseyi'nde tıkanan bir konunun Genel Kurul'da ilerletilmesi mümkündür. Ve hukuken de mümkündür. Mevcut şartlarda da özellikle siyasi rüzgarın sağlanması halinde Güvenlik Konseyi'nin atıl kaldığı noktalarda ilerleme kaydedebilirsiniz. Mesela benim başkanlığım döneminde Filistin'de çok ağır Saldırılar olurken, insanlar ölürken Güvenlik Konseyi bir basın bildirisini bile açıklayabilme imkanından uzaklaştı. Kilitlendiler. Ondan sonra ben genel kurulu topladım, hatırlayacaksınız ve Covid döneminde ilk defa dışarıdan 14 Dışişleri Bakanı geldi. Onların ve konuşmaları, halleri, tavırları, açıklamaları muazzam bir siyasi rüzgar yarattı ve o gün ateşkes ilan edildi. Güvenlik Konseyi ondan sonra harekete geçebildi. Myanmar'da askeri darbe olduğunda keza yine Güvenlik Konseyi tıkandı. Genel Kurulu topladık ve Genel Kurul'daki karar sonrasında Güvenlik Konseyi kendi kararını alabildi. Suriye kapıların açılması konusunda da çeşitli şekillerde Genel Kurul'a getirdik. Dedik ki bu kapılar zaten açık. Yani senin açman bu kapıları sadece Birleşmiş Milletler kamyonları geçecek mi geçmeyecek mi onlarla ilgili. Yoksa orada başka yüzlerce yardım kuruluşu her gün bu yardımı sağlıyorlar.
Volkan Bey, Rusya-Ukrayna krizinde biliyorsunuz bir savaş ortamı var. Sizce Birleşmiş Milletler üstüne düşeni yaptı mı acaba?
Güvenlik Konseyi tekrar Rusya'nın vetosuyla ilerlemeyi önledi ama orada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Üç ülke çekimser kaldı Güvenlik Konseyi'nin. Çin Halk Cumhuriyeti, Hindistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bu tabii çok önemli. Çin'in konumunu gösteriyor. Hindistan dünyanın en büyük nüfusuna sahip nükleer silah sahibi bir ülke. Birleşik Arap Emirlikleri de petrol ve bölgedeki çeşitli oynadığı rollerle önemli. Güvenlik Konseyi'ndeki bu tablodan sonra genel kurulu topladılar. Ve orada da 141 oyla bir karar tasarısı kabul edildi. Ama orayı da iyi okumak lazım. Oya koyduğunuz zaman bu şunu gösterdi. 52 ülkede bu karara katılmadı. Yani hem geçerliliği uygulaması mümkün olmayan bir karar hem de o siyasi rüzgarı sağlayamadı. Bir de bir eksiklik vardı. Demin verdiğim örnekteki benim genel kurul başkanlığım zamanındaki Filistin toplantısında olduğu gibi bütün Dışişleri Bakanları oraya gitmeliydi. Ve konuşmaları dikkat ettiyseniz daimi temsilciler yaptı. Şimdi daimi temsilci tabii ülkenin temsilcisidir. Çok önemli kişilerdir. Ama bir siyasi kişinin orada siyasi bir mesaj vermesi çok daha farklı olabilirdi. Ve o rüzgar belki Ukrayna krizindeki belli aşamaları daha geciktirebilirdi veya önleyebilirdi. Dolayısıyla bu dengenin sağlanması lazım. Sağlanmadığı takdirde Genel Kurul Güvenlik Konseyi dengesi bunun gelecekte Birleşmiş Milletleri atıl bırakacak ve bütün dünyada sorun çıktığında ya Birleşmiş Milletler gelir benim sorunuma çözüm bulur algısının tamamen yok olmasına yol açabilecek.